Miyase İlknur, 21 Ağustos 2021, Cumhuriyet. Eğit, Donat, Çökert. Hep aynı yöntemi kullandı. Vietnam'da, Sudan'da, Irak'ta, Suriye'de ve son olarak Afganistan'da. Yöntem şöyle işliyor. Gözüne kestirdiği bölgeye girebilmek için önce fason bir terör örgütü piyasaya sürülüyor. Silahlarla, teçhizatla donatılıyor. O terör örgütü bulunduğu ülkeyi kaosa sürükleyince kendisine davet çıkarıyor. Birleşmiş Milletler'den karar aldırtarak bir koalisyon gücü oluşturuyor ve bölgeye yerleşiyor. Cepheye kendi askerlerini sürmek yerine ya o ülkedeki isyancı gruplardan ya da yerlilerden ordu oluşturuyor. Eğitip donatıyor. Sonra ya Amerika bütçesi açık verince ya da bölgede başka denklemler kurulunca hop çıkıveriyor. Eğitilmiş, donatılmış yerlileri ya da isyancıları tak sepeti koluna herkes kendi yoluna deyip yüzüstü bırakıyor. Vietnam'ı kurtarmaya gitmişti. Ülkede milyonlarca insanı ölüme sürükledi. Binlerce kadın tecavüze uğradı ve ülke ortadan ikiye parçalandı. Sonra bırakıp gitti. Irak'ta 11 Mart 1970 tarihinde Barzani ile Saddam arasında sağlanan özerklik anlaşması Kerkük'ün paylaşılamaması nedeniyle akamete uğradı ve çatışmalar başladı. Kürtleri destekleyen Amerika kuklası İran Şahı Rıza Pehlevi ile Saddam, dönemin Amerikan Dışişleri Bakanı Henry Alfred Kissinger'ın arabuluculuğuyla 1975'te Cezayir'de bir araya geldiler. Şah Rıza Pehlevi'nin Iraklı Kürtlere yardım etmeyi bırakması taahhüdü karşılığında Saddam Hüseyin, Şattül Arap Irmağı'nın yarısı üzerinde İran egemenliğini tanıdı. İran'ın isteğiyle 1972'den beri Iraklı Kürtlere para ve silah yardımı yapan Amerika, Kürtlerden desteğini çekti. Kürtler, Amerika tarafından kaderiyle baş başa bırakıldı. Anlaşma protokolünün mürekkebi kurumadan Saddam'ın ordusu Kürtlerin üzerine yürüdü. O güne kadar kendilerini destekleyen İran ve Amerika'dan yardım almak bir yana, Molla Mustafa Barzani'nin mektupla yardım istediği Amerikan Dışişleri Bakanı Kissinger, halkınıza hayranız demekle yetindi. 1990'da Irak'ın Kuveyt'i işgaliyle başlayan süreçte Amerika yine Kürt kartını açtı. Amerika önderliğindeki koalisyon güçlerinin Irak müdahalesi sırasında Hür Irak'ın sesinin yaptığı yayınların etkisiyle Kürtler ayaklandı. Fakat Amerika Saddam'la ateşkes konusunda mutabakata varınca Saddam yine Kürtlerin üzerine yürüdü ve Amerika Kürtleri ikinci kez kaderine terk etti. 1 milyonu aşkın Kürt, Türkiye ve İran sınırlarına hücum etti. Amerika bu kez de Kürtlere yapılan saldırı bahanesiyle Irak'a yerleşti. İkinci Körfez Harekatı'yla Saddam devrildi ve ülke iç savaşa sürüklendi. Taliban şemsiyesi altında filizlenen ne kadar terör grubu varsa Irak'ta konuşlandı. Sonuçta Amerika Irak'tan çekildi ve enkaz halinde bir ülke bıraktı.
Yıllarca desteklediği Müslüman kardeşler üzerinden Kuzey Afrika'dan İran sınırına kadar bir alana hükmetme hayalleri kurdu. Arap Baharı ile başlatılan ayaklanmalar Tunus'tan Mısır'a, oradan Suriye'ye kadar uzandı. Amerika'nın uydusu Körfez ülkeleri de bu ülkelerdeki isyancıları para ve silah desteğiyle yüreklendirdi. Suriye'de çatışmalar başlamadan Türkiye'de sığınmacı kampları kuruldu ve Özgür Suriye ordusu oluşturuldu. Amerika'nın Suriye'de silahlandırdığı ilk isyancı grup olan ve Amerika ile Türkiye arasında imzalanan Eğit Donat Mutabakatı için umut bağlanan Hazm Hareketi El Nusra'ya karşı direnemeyince kendini feshedip cihatçılara katıldı. Amerika ve İngiltere, ÖSO üslerinin El-Kaide türevi İslami Cephe'nin eline geçmesi üzerine yardımları askıya aldı. Mısır'da ise Müslüman kardeşlerin yönetime geldiği ülkelerde kaos çıkarması ve radikal cihatçıları tetikçi olarak kullanması üzerine Amerika balans ayarı yaptı. Bu ülkede Sisi darbesiyle Müslüman kardeşler çökertildi. Amerika bu kez Müslüman kardeşlere karşı Sisi'yi destekledi. Amerika'nın bütün bu pratiklerini görünce Afganistan'da işbirliği yaptığı siyasileri, bürokratları ve eğitip donattığı paralı askerleri yüzüstü bırakıp gitmesine şaşıranlara şaşıyoruz. Ulus bilinci olmayan ve aşiretler koalisyonuyla yönetilen ülkelerde paralı ve donanımlı ordu kursanız ne yazar? Dostum kimin dostu? Hem herkesin hem hiç kimsenin. Paranın ve gücün dostu demek daha doğru. General dostumdan söz ediyoruz elbet. Sovyet işgali döneminde Kuzey Afganistan'da İslamcılara karşı savaşan Özbek asıllı General Dostum, Sovyetler çekilince bu kez Amerika'nın maaşlı komutanı oldu. Mareşal unvanı bile verildi. Özal döneminden itibaren Türkiye'de dostuma yatırım yaptı. Paraysa para, silahsa silah ama zora geldiğinde soluğu Ankara'da aldı. Oran şehrinde devlet tarafından kendisine tahsis edilen lüks dairede iki karısı ve 10 kadar çocuğuyla yıllarca sefa sürdü. Attan düşüp belini incittiğinde tedavisi için Cumhurbaşkanı'nın özel uçağıyla Trabzon'dan masajcı Maria getirtildi. Savaş ve uyuşturucu baronu olan ve sicilinde tecavüz dahil her tür suç bulunan dostum, Taliban ülkeyi kontrol edince bir kez daha kaçtı. Terk ettiği sarayının resimleri medyada paylaşıldı. Altın varaklı koltukları görünce gülmeden edemiyor insan. Bu at üstünde duramayan muktedirlerin altın varaklı koltuk merakını anlayan varsa beri gelsin. Bu koltuklara tüneyen Taliban üyeleri de eğlencenin diğer yönü. Bu görüntü karşısında Darwin'in teorisine gel de inanma. Çakma Mareşal dostumu paraya boğarak Afganistan denen tezek tarlasına yatırım yapmayı devlet aklı sanan aklı evveller şimdi ne düşünüyor acaba?